Hele destur, maşallah bu ne bolluk böyle. Hele destur, helalinden kazandıysan söyle. Hele destur, gözümüz yok Allah daha çok versin. Ama paylaş, gel beni dinle, paylaşırsan sevaba girersin. Aç gözünü daha vakit erken, gör şeytanın gör dediğini. Bir kulak ver de dinle sağır sultanın duyduğunu. Sen öyle deve kuşu gibi şaşkın şaşkın bakınırsan, bir gün duyarsın elbet kral dedenin düdüğünü.
Kardeşim müsait misin?
Hakan selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi geliyorsun.
Senin oraya geliyorum.
Tamam. Yani yoldasın.
Yoldayım. Şey yapalım. Bir kere hani garajda görüşmüştük ya, gene öyle görüşelim.
Tabii tabii. Aha.
Tamam.
Sen bana yaklaşınca haber verir misin abi aşağı indiğimde?
Tabii tabii. Tamam inşallah.
Peki. Peki abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol.
Sağ olasın. Eyvallah. Tamam, yolu biraz kısaltayım dedim de gerek yok. Normal yoldan geleyim ben ya.
Tamam.
Bir 5 dakikaya falan Allah nasip ederse oradayım.
Tamam abi. Peki. Tamam.
Sen asansörle beraber aşağıya in istersen.
Bekliyorum abi. Tamam.
Ben direkt garaja girerim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam abi görüşürüz.
Tamam kardeşim.
Hele destur, maşallah bu ne iştah böyle. Hele destur, yetim hakkı yemedin mi söyle. Hele destur, gözümüz yok afiyet şeker olsun. Ama paylaş gel beni dinle, gariplerin de karnı doysun.
İyi.
Efendim. Alo.
Ha Medet günaydın.
Günaydın Rıza abi, ne haber?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Hamdolsun abi, sağ olasın.
Ya patron bir şey söyledi mi bu şeyle ilgili? Akşam bana mesaj attı yarın sen hazırlık yap diye de.
Hı hı.
Yani nasıl bir hazırlık yapmam lazım? Sana bir sorayım. <clears throat>
Ben seni birazdan arayacağım abi. Net söyleyeceğim sana, tamam mı?
Ha, tamam abi. Benim şöyle 11'de kanyonda bir toplantı var benim ama daha var 11'e kadar. Yani ben 10.30 gibi çıkacağım. Bu arada cepten haberleşiriz. Ben hani Olcay'ı göndersek mi Sedat hani adam ha, sen bana nasıl bir
Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Onlarla alakalı hiç sıkıntı yok. Sen sadece beni şirkette karşılatırsın.
tamam peki
Duruma göre. Ben sana haber vereceğim abi.
abi tutar konusunda bir bilgin var mı? Yani yok.
Yok, bilgim yok. Ben işte onları net öğrenince sana haber vereceğim abi.
Ha, öğren öğrenmez sen bana ver, ben de
Tamam. Ona göre hazırlığını yaparsın.
para cihetini de söylersin abi. Tamam tamam oldu Medet'im, hadi sağ ol.
Tamam mı abi? Tamam. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz abi.
Alo.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam Miraç.
Ben şimdi şirkete doğru geliyorum abi. Bir yarım saate en geç şirkette olurum.
Tamam.
Şeyle alakalı bilgim yok. Ama o getirdiklerim kadar değil yani.
Tamam.
Tamam abi.
Yani peki euro mu dolar mı biliyor musun?
Bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Yarım saat sonra şeyle mi olursun? Full olursun yani şirkette.
Garajda. Garajda olurum.
O zaman tamam önemli, yarım saat bir şey değil. Tamam.
Tamam abi.
Tamam oldu. Tamamdır. Çok sağ olasın.
Oldu. Ben gene hani yakınken ararım.
Hadi.
Çocukları iner aşağıya, tamam.
Tamam.
Ben onlara teslim edip çıkacağım.
Tamam. Biliyorum. Tamam.
Garaja gideceğim. Tamam.
Tamam okeydir. Tamam.
Hadi görüşürüz abi.
Alo.